Merhaba sevgili çocuklar. Bugün Türkçe dersinde metin türlerini öğreneceğiz. Çocuklar, her metin okuyanlara bir şeyler anlatmak için yazılır. Bazı metinlerde olay, bazılarında düşünce ya da bilgi, bazılarında ise duygular anlatılır. Metinler anlatıldık, anlattıkları bu unsurlara göre grup, gruplandırılır. Bizler de okuduğumuz kitaplarda, gazetelerde, dergilerde, ders kitaplarımızda farklı türlerdeki bu metinlerle karşılaşmışızdır. Metin türleri üçe ayrılır. Hikaye edici yani öykü, öyküleyici metinler, bilgilendirici metinler ve şiir. Şimdi bu metin türlerini daha yakından tanıyalım. Hikaye edici, öyküleyici metinler. Bir olayın anlatıldığı metinlere hikaye edici, öyküleyici metin denir. Metinlerde kahramanların başından geçen olaylar anlatılır. Böyle metinlerde anlatılan olay, gerçekte yaşanmış bir olay olabileceği gibi yazarın zihninde tasarladığı hayal ürünü bir olay da olabilir. Hikaye edici metinlere masallar, fıkralar, hikayeler, romanlar, günlük, anı, mektup, fabl gibi örnek verilebilir. Örneğin anı türündeki metinlerde gerçekte yaşanmış olaylar anlatılırken öykü, roman ve masal gibi türlerde yazarın zihninde tasarladığı olaylar anlatılır. Hikaye edici metinleri kısaca inceleyelim. Hikaye, öykü. Olmuş ya da olabilecek bazı olayları ele almak suretiyle planlanmış bir biçimde yer ve zaman belirtilerek hazırlanan yazım türüne hikaye denmektedir. En çok ele alınan metin türleri arasında yer almaktadır. Bu doğrultuda birçok özelliği bulunduğunu söylemek mümkündür. Yaşanabilir ya da yaşanmış olayları ele alır. Kısa bir zaman dilimini anlatır. Olaylar üzerinde yer ve zaman bellidir. Yine karakter sayıları azdır. Roman türüne göre daha kısa yazılardır. Başlangıçtan sona doğru giden olayların anlık parçaları ele alınır. Kısa olaylardır. Yer, mekan, zaman unsurları yer alır. Romanlara göre daha kısadır. E, karakter sayıları da yine azdır. Gelelim masal.
Masallar olağanüstü insanların yer aldığı ve olağanüstü olayların anlatıldığı, zaman ve yer kavramı belli olmayan hayali olaylara masal denir. Masalın birçok farklı özelliği bulunmaktadır. Masal mutlaka eğitici ve öğretici olmalıdır çocuklar. Masallar gerçeği yansıtmaz. Masallarda olağanüstü karakterler vardır. Masallar tekerleme ile başlar. Masallarda yer ve zaman kesinliği yoktur. Cinler, periler, devler ya da hayvanlar masallarda yer alır. Masallarda kötüler cezasını alır ve iyiler kazanır. Masallar evrenseldir ve mesaj içerir çocuklar. Bir diğer e, metnimiz, metin türümüz roman. Hikayelerden daha uzun, birçok kişinin yaşadığı, birçok olayın anlatıldığı uzun yazılardır romanlar. Diğeri fıkra. Bizim kültürümüzde çok yaygındır değil mi? Özellikle Nasrettin Hoca fıkraları. Bunların özelliği nedir? Hem güldüren hem düşündüren kısa yazılardır. Günlük. Bir kişinin gün içinde yaşadıklarını ve duygularını anlatan kısa yazılardır. Bunlar da bu metin türlerindendir. Gelelim anı ve hatıra. Bir kişinin başından geçen bir olayı, duygularını ve düşüncelerini anlattığı yazılardır. Mektuplar da vardır. Mektup, uzaktaki kişilerle iletişim kurmak için yazdığımız yazılardır. Biyografi, bir kişinin hayatını anlatan yazılardır. Şimdi öyküleyici bir metin örneği okuyalım sizle birlikte. Bakalım. Ahmet'in dalgınlığı. Ahmet sabah okula gitmek için evden çıktı. Okula doğru yürümeye başladı. Ancak o gün Ahmet çok dalgındı. Çünkü yeni aldığı silgisini kaybetmişti. Sürekli silgisinin nerede olabileceğini düşünüyordu. Bu yüzden etrafına çok dikkat etmiyordu. Karşıdan karşıya geçecekken kendisine kırmızı yandığını fark etmedi. Yola adım attı. O sırada gelen araç Ahmet'i son anda fark etti ve fren yaptı. Neyse ki araç durabilmişti. Ama Ahmet çok korktu. Bu olay ona ders oldu. Bir daha yolda yürürken dikkatini başka bir şeye vermedi. Çocuklar, gördüğünüz gibi bu metinde Ahmet'in başından bir geçen bir olay anlatılmaktadır. Bu olay anlatılırken kişi, yer ve zaman unsurlarına yer verilmiştir. Bunlar hikaye unsurlarıdır ve öyküleyici metinlerde hikaye unsurları bulunur.
Gelelim bir diğer metin türümüz bilgilendirici metinler. Bir düşüncenin anlatıldığı ya da bir bilginin aktarıldığı metinlere bilgilendirici metinler adı verilir. Gazete ve dergilerde, ders kitaplarımızda bize bilgi veren birçok metinle karşılaşmışızdır. Bu, bu, bu tür metinlerde genellikle açıklamalar yapılır, örnekler verilir ve böylece metnin iyice anlaşılması sağlanır. Gelin birlikte bilgilendirici bir metin okuyalım. Ne dersiniz? Metnimizin ismi Sadık Dostlarımız. Köpekler insanların en sadık dostu olarak bilinir. İnsanın ilk evcilleştirdiği hayvan türlerinden biridir. Eskiden daha çok bekçilik yapması ve avlanırken insanlara yardımcı olması için beslenen köpeklerden günümüzde farklı birçok alanda yararlanılmaktadır. Koku alma duyusu çok gelişmiş olan köpekler arama kurtarma alanında çalışmaktadır. Ayrıca eğitimli bazı köpekler görme engelli insanlara rehberlik yapmaktadır. Dolayısıyla köpekler insanın en sadık dostu olarak adlandırılmayı hak etmektedirler. Bu metinde köpeklerin insanların en sadık dostları olduğu düşüncesi öne sürülmüştür. Yazar çeşitli örnekler vererek bu düşünceyi açıklamış. Bize köpeklerle ilgili bilgi vermiştir. Dolayısıyla bu metin bilgilendirici bir metindir çocuklar. Şimdi gelelim bir diğer metin türümüz şiir. Şiir, düşünce ve duygu ile beraber hayallerin belirli bir düzen içerisinde ahenk ve uyum ile çekici bir dil eşliğinde mısralar üzerinden aktarılmasına şiir denir. Şiirde duygu en önemli unsurdur. Aynı zamanda şiir içerisinde düşünce ve hayal vardır. Daha çok sanatsal yönü ağır basan metin türüdür. Aynı şekilde bir belli bir ölçüsü ve planı bulunsa bile her kafiyeli yazı şiir olamaz. Ne dedik? Sanatsaldır ve duygu içermesi gerekmektedir, değil mi? Özellikle şiirde sözcükler büyük bir öneme sahiptir. Bu doğrultuda şiir içerisindeki sözcükler belli bir ahenk oluşturmak suretiyle bir araya getirilir. Şimdi birlikte bir şiir okuyup inceleyelim. Şiirimiz Ormanlar. Sayısız ağacı var, ne güzeldir ormanlar. Çeşit çeşit hayvanlar orada yuva kurar. Orman yurdun incisi, akasyası meşesi. İçindeki kuş sesi ömrümüzün neşesi. Evet, ormanlar başlıklı bu şiirin alt alta satırlar halinde yazıldığını görüyoruz. Şiirin her bir satırına dize denilmekte çocuklar. Dört dizeden oluşan bölüme ise dörtlük ya da kıta denir. Şiir yazan kişilere şair denir. Ve şiirde dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi duygudur. Burada neyden bahsediyor? Duygu olarak ne diyebiliriz? Orman sevgisi var değil mi? Evet, şiirde dikkat edeceğimiz duygu, yazılışında ise dize, dörtlük ve kıta kavramlarına mutlaka dikkat etmemiz gerekmekte. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde bu kadar. Haftaya başka bir konuda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlık ve sevgiyle kalın.